Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün on sekiz Şubat iki bin yirmi beş Salı, gördüğünüz gibi uzak tutmak durumunda kalıyorum böyle hani e, tarotları alan kalsın diye. Evet, yay burçlarına bir yıldızname açılımı yapacağım arkadaşlar. Bir tane kehanet destesinden kart seçeceğim. Şöyle dursun o da karşınızda. Nasılsınız? İyi misiniz yay burcu arkadaşlarım? Umarım iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar önce bir e, yıldıznamenize bir e, bakayım ben. Ondan sonra tarot açılımı da yapacağım. Böyle bana olmaz, bana gelmez dediğin şey sana gelecek. Hayatta olacak şeyler sonsuzdur. Siz de biliyorsunuz. Böyle kabuğundan çıkıp hayatı yaşamaya başlayacaksın. Evet. Hayatına gelecek kişi böyle farkındalığa ermiş bir kişi olarak geliyor, onu söyleyeyim. Çok da böyle hani e, anneanneye düşkün mü denir? Geleneksel bir yapısı da var. Kestirmeden şöyle söyleyeyim, örf ve adetlerine bağlı, çok da böyle sıcakkanlı, hatır şinaz biri de diyebilirim. Ailesine de düşkün birisi. Böyle e, doğal ortamlarda buluş, bulunmayı, vakit geçirmeyi seven, keyfine düşkün, evcil, böyle hani çok kalabalık, gürültülü ortamlardan da çok hoşlanmayan biri. Yani bu hayatınıza girecek kişi, eğer bekarsanız, evliyseniz de hayatınızdaki kişi diyeceğim artık. Bu kişiyle eğer tabii ki bekarsanız aranızdaki durum hızlı gelişecek. Evet, iş hayatınızda da böyle huzura doğru büyük bir gelişmeniz olacak. Eğer iş sahibi değilsen de maddi kazancını sağlayan kişi bu konuda güçlenecek. Hani siz çalışmıyorsunuzdur ama haneden eşiniz çalışıyordur, partneriniz çalışıyordur. Şöyle de söyleyeyim ki selamete kavuşmanıza çok az bir zaman kalmış. Böyle yakın bir süreçte aile yakınlarınla dengelerin yerine oturduğunu, böyle küslerin barıştığı deriz ya, o konularla meşgul olacağın bir süreçte yaşayabilirsin. Daha doğrusu bir aracı rolü üstlenecekmişsin. Böyle önemli bazı gerilimlerin bitişi söz konusu olacak. Derin bir nefes alıp oh be bitti şükür. Herkes yerli yerinde, evinde, ocağında, işinde, gücünde. Şimdi kafam rahat artık dediğin günlerin eşiğindesin. Çok huzurlu ve rahat olacaksın bu insanların düzelmesinden kaynaklı. Evet, toplum içinde böyle seni hani küçük düşürmeye çalışan, bozan insanlardan da uzaklaşıyorsun yavaş yavaş.
Kısacası böyle farklı kültürlere sahip olduğunu düşündüğün kişilerle yollarını da ayırıyorsun açıkçası. Kendini böyle daha rahat ifade edebiliyor, daha cesur davranabiliyorsun bundan sonra. Ee, eski dostlarından biriyle yeniden bir iletişim kurmaya başlayabilirsin. İş sebebiyle de yer değişimi durumu da yaşayabilirsin. İş ve özel hayat dengeni yeniden inşa etmeye de başlayabilirsin. Hedefine çok daha rahat ulaşabilirsin diyeyim ben sana Yay burcu arkadaşım. Şimdi yıldıznamemizi kaldıralım arkadaşlar. Kehanet destenizden ne çıkmış ona bir bakalım. Cevap çıkmış arkadaşlar. Bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları, doğru cevapları yakında bulacağınızın mesajı geldi arkadaşlar. Şimdi bakalım ilişki hayatınızla alakalı ne çıkacak kartlarınızda. Tabii ki uyan enerjileri alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela yıldıznamenin enerjisi uyduysa onu alın. Tarotunki uyduysa onu alın. Her biri ayrı şeyler ifade ediyor çünkü. Bakalım neler çıkacak. Şöyle ilişki derken başka bir yöne de gidebiliriz. Şu anda ilişkiyle alakalı bakmak istiyorum. Bazen kartlar bizi başka bir yere de sürükleyebiliyor arkadaşlar. Evet Yay burcu arkadaşlarım, şöyle serimizi tamamlayalım. Nasıl olduğunuzu da sormuş muydum acaba ilk başta? Bazen şeyleri ayarlayayım derken dalgaya da gelebiliyor. Evet Yay burcu arkadaşlarım. Eğer hani aşk hayatındaki kişiyle bir durumda ya da bir şeyden, ya kişiden ya da o kişiyle yaşadığın bir durumdan özgürleşeceksin. Bu kişi ya da hayatınızdaki partneriniz olan kişi o bir durumdan kurtularak size doğru gelebilir. Sanki böyle sizin hayalleriniz, dileğiniz neyse o gerçekleşecek gibi kartlarınız öyle gösteriyor. Çünkü güç kartı da çıktı burada arkadaşlar. Tamam, biraz mesaj falan da var da en çok güç kartını ve mahkeme kartını şey alacağım. Evet, dileğiniz neyse o gerçekleşecek dedik. Bu kişi sizin peşinizden koşacak. Hem iyi bir dost olacaksınız. Bakın. Gördünüz mü? Kaç tane böyle peşinizden gelecek şeyler var burada. Görüyor musunuz?
Hem de e, arkadaş olacaksınız diyebilirim. Bu kişiyle belki daha önce de tanışmış olabilirsiniz. Ama bu kişi başkasını seçip sonrasında yönünü size çevirecek de olabilir gördüğüm kadarıyla. Çünkü bir asılan adam da çıktı burada. Duygusal, hassas ama bu kişi bir o kadar da enerjik, hareketli bir kişi kartlardan gördüğüm kadarıyla. Tamam, duygusallığı buraya verdik ama diğerleri şey e, hareketli, yapacak bir şey yok. Yani enerjili. Bu kişinin e, çok dikkat çeken belirgin bir yüz yapısı var. Gözleri hafif böyle hani e, renkliye de çalıyor olabilir. E, spor da takılıyor bu insan, onu da söyleyeyim. Çünkü burada hep hareketli çıktı şeyler, kartlarınız. Biraz da şeytan tüylü diyebilirim. Sizi böyle oldukça da etkisi altına alabilir. Eğer bakın yalnızsanız şey yapmayın, hani ben evliyim de bu ne demek demeyin sakın. Şöyle e, Şubat ayındayız. Mart ayı gibi diyeyim ben size. Saklı bir gerçek gün yüzüne çıkabilir. Bir kişi bu sırla doğrunta, doğrudan bağlantılı olabilir. Yani bu şeye hazırlıklı olun diyeyim ben size. Hayatınızda büyük bir etki yaratabilir bu şey. Birkaç kart daha seçmek istiyorum arkadaşlar. Bu sır hayatınızda büyük bir etki yaratacak gibi görüküyor. Tamam, sizin değil ama sizin hayatınıza da etki edecek. Evet, bu aralar böyle arkadan dönen, çünkü kılıç kartı da çıktı. Bütün laflar, sözler, kim kimin için ne düşündüğü, hepsinin bilgisi sana gelecek. Böyle kimseye ayak uydurmadan köşeye çekilecek olanı biteni sadece uzaktan da izleyebilirsin. Öyle bir görüntü de var. Kendi halinde sadece uzaktan takipleyecekmişsin gibi görüyor. Evet, bilinçaltındaki konular sebebiyle de değişik rüyalarda görebilirsin. Neyin nesi diye de düşünebilirsin. Biraz bu aralar derin düşünceli günler olabilir. Bunların dışında ilişkinde özellikle partnerine karşı çok böyle hani sevimli görünebilirsin. Karşı tarafın ruh halini çok iyi anlayıp ona göre harekete de geçebilirsin. Bu dönem böyle insani ilişkilerde biraz agresyona dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle hani korumacılıktan ileri gelen sinirlilik durumuna biraz dikkat edin. Hayatınızdaki insanlar sabrınızı sınıyormuş gibi görünebilir size.
İlla hani biriyle olmak zorunda değil. Yani siz öyle hissediyor da olabilirsiniz. Yani kendi kendinize hiç kimse olmadan da, kimseyle iletişime girmeden de uzaktan da hissediyor olabilirsiniz Yay burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara aldım kabul ettim enerjiyi diye yazabilirsiniz. Bu arada bana da destek olmuş olursunuz. Hem enerjiyi aktif etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.